Sexy motherfuckers.
Get ugly.
Diddly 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 diddly.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Az önce abimle annemi bırakmıştık. Hava limanına mıdır, alanına mıdır? Sabiha Gökçen'e bıraktık. Ha? O araya gireceğim. Ben camları açık sürmeyi seviyorum ya.
Bu kadar yeter.
At.
Nasıl trolledim ama?
<laughs> Biliyorum. Hadi hadi. Yukarıdan gideyim mi?
O şeyin oradan döneceğiz ya hastanenin oradan. Uykum var çünkü.
Gideyim be ya.
Sabah sabah kardeşimi trolledim.
Abi var ya, cam açık çok seviyorum lan.
Kaldır camı ya. Camı kaldır.
Böyle
Evet, emniyet kemeri can kurtarır.
böyle kırkı geçmeyen, kırkı geçmiyor diyen veletlere gelsin.
Geçti. Öküzün bir tanesi burada atladı önüme ama.
Yaya mı araba mı?
Araba ya ters terse girdi. Kafa kafaya.
<laughs> Serserilere bilerek ya.
Köpeklere dikkat et. Köpek at.
altmış arkadaşlar. Geçen gün doksan yapmıştım o bayırda. Söylememiştim. Artık söyleyeceğim ne yaparsa. Diğerleri gibi. kırkı geçmiyorsun diyor. Bayram bayram tezek midir nedir?
Düz devam et, düz devam et.
Yine sıçtığım salak. Küfür etmem de normalde ama hak ediyor yani. Boş boş yorum yapıyor. Değil mi abi?
Boş yorum yapanı sevmiyorum yani. Emeğe her zaman saygı.
Bari beğenmiyorsun, dislike at git. Hı, kardeş.
Yani.
Hav hav hav. Köpekleri hiç sevmiyorum ya. Hep havlıyorlar insanlar. Buradakiler tam bir ibne. Ne var lan?
Audi'ye dokunmak
A altı. Almayı düşündüğüm bir araba.
düşünmüyorum. S'de şu an çok güzel bağırıyorlar.
E işte ben onun sesini çok seviyorum ya.
Sinyalimizi gene verelim. Ah, bozuk yolumuza geldik gene.
Sağ olsunlar bir yolu bitiremediler.
Kaç kaç haftadır?
Cuma gününden beridir yapıyorlar. Zaten bugün cumartesi, pazar, pardon.
<laughs>
<laughs> Uyumadığım için.
Çok çukur yapmışlar şuraya.
Yavaş. Tam sağ yap.
Bir de şurası çok çukur.
Tam sağ yap.
Niye?
Tam sağ yap.
D'yi alayım değil mi?
Ne bileyim ya, kafana göre takıl işte.
Arkadaşlar abimin kanalına da bak bakmanızı tavsiye ederim. Nezir Öztekin kardeş kanallarda bulursunuz ya da şu sağ üstten çıkan şeye dokunarak da kanalına gidebilirsiniz.
Önerilen kanaldan.
Yani onun videoları çok net ve çok kaliteli videolar.
Hoştur. <laughs>
Onun telefonundan çektiğimiz zaman öyle oluyor. Benimki biraz şey, ayna kararmış.
Özellikle son atacağım videoyu kesin izlemelisiniz.
Evet. Ben şok, ben iptal. <laughs> İnşallah video uzun olmuştur. Olmuş.
Evet.
Bak stop et.
Hepinizi seviyorum. Teşekkürler.
I love you. Hadi herkese iyi günler arkadaşlar. Saat beşi üç geçiyor şu an. İyi geceler.